İkinci bir olay 1990'da ve Hacdayım. Meşhur bir tünel faciası vardı. Hatırlıyor musunuz? 1426 kişi. Şimdi arkadaşlar biz dediler ki tünelden geçeceğiz. Yola çıktık Müzdelife'den, tünelden geçeceğiz. Allah Allah. İçimde bir sıkıntı yok dedim, ben tünelden geçemem dedim. Ora beni sıkar dedim. Yok, diğer taraftan yol kesiktir. Olsun dedim. Kavga eder oradan geçeriz dedim. Hakikaten yolu değiştirdik. Eğer tünelden biz de gitseydik ahiretten anlaşacaktık sizinle. Evet arkadaşlar ve geldim ben Türkiye'ye, telefon ediyorum. Ama bir sessizlik var. Yani Mekke, Müzdelife, Mina böyle değildi. Olanları bilmediğim için telefon ettim. Alo. Rahmetli annemi istedim tabii. Oğlum sana bir şey olmadı inşallah. Ya ana bana ne olacak, ne var? Ben de ondan öğrendim tünel faciasını arkadaşlar. Sene 1991 değil mi? 90'dı. 90'da bu kaderi yaşadık. Şimdi de varız.